Küresel bazda iyi gelmeyen ekonomik veriler var. Bir dokunulsa bin ağ işitilecek şekilde dolar gene küresel bazda dolar kıtlığıyla karşılaşabiliriz 2-3 aydır ben zaten yineliyorum. Bu verilerde bir kötü gelirse ABD ne yapacak? Hop bu sefer faiz indirişine geçebilir. Türkiye ekonomisi büyüyor. Uf, süper. Ama enflasyon nerede? Alım gücü nerede? Paranın değer kaybı nerede? Bu tarzdaki kötü gidişatın devam etmesi ahlaki bozulmaların, etik dışı hareketlerin de önünü açıyor.
Evet, merhabalar. Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Bu akşam Barışcan Yücel bizimle beraber. Sevgili Barış, merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhabalar sevgili Sami, iyiyim. Koşturmaca, piyasalar, yoğunluk. Sizler de iyisiniz.
Aynen, aynen. Sokakta kimi görürsem göreyim herkesin kafasında tek bir soru var. Abi ne olacak bu dolar? Ben de diyorum ki dolara gelmeden önce işte bir Amerika'ya bakalım, Avrupa'ya bakalım, dünyaya bakalım. Niye diyorlar? Diyorum ki yani bunları bilmeden yani doların neden yükseldiğini anlamamız mümkün değil. Dönüp dolaşıp Avrupa'da bir ekmek var. Yani buna bakmadan, Avrupa tok olmadan bizim açlığımızı gidermemiz mümkün değil. Bir de Avrupa ile böyle etle tırnak gibi de olduk. Yani onlardan da çok fazla ayrılamıyoruz. Herkes böyle seviniyor şimdi. Oh, Avrupa'da kriz var. Ya diyorum ki adam bir numaralı partnerimiz, yani nasıl seviniyorsunuz buna? İş yapıyoruz. Adamlarda mal satıyoruz, mal alıyoruz ve bu ticarette Türkiye'nin aleyhine bir durum yok. Ama her ne hikmetse ya biz zaten kötüyüz ama Avrupa'nın da kötü olması bizi mutlu ediyor. Ben de bunu anlamıyorum yani.
Bu biraz şöyle bir şey, hani kişinin kendisi, bu şirketi olabilir, işi olabilir, ailesi olabilir, ülkesi olabilir. Bir nevi tökezlediği zaman ya da bir böyle bir can sıkıcı muhabbetler olduğu zaman el oğlunda da komşuda da bir sıkıntı varsa böyle hani oh oh ne güzel sadece bizim başımız yanmıyor gibisinden bir yaklaşım ama ne samimi ne gerçekçi ne de karşılıklı bir ticaret çıkar ilişkisini yarayacak bir şey. Bu biraz böyle yani şey, hani Avrupa liglerinde bir takım işte Türkiye'yi temsil ederken diğer takım taraftarlarının yenilmesini istemesi gibi bir şey aslında. Biraz böyle samimiyetsizlik ya da aşırı derecede fanatizm mi diyeyim, öyle mi bilemiyorum. Ona dönüyor. Bu arada ekonomi hakkında konuşmadan önce kısaca hemen Zafer Bayramımızın 100. yılını kutlamak isterim. Mustafa Kemal Atatürk'ün, onun komutasındaki bütün komutanların, orada şehadete ulaşmış bütün er ve erbaşların, halkın, milletin, <clears throat> bütün toplumun hepsiyle birlikte hiç din, dil, ırk, mezhep ayrımı gözetmeksizin Türk milletinin 100. yılındaki 100. Zafer Bayramı kutlu olsun. Daha nicelerine diyelim. Teşekkür ederim. O zaman şöyle yapalım Avrupa'da. Avrupa'da şu anda mesela bugün Euro bölgesi enflasyon oranı 9.1 ile tarihi rekor seviyeye ulaştı. Almanya'da keza Almanya ekonomisine baktığımız zaman Avrupa Birliği'nin öncü iki tane ekonomisi var. Biri Almanya, biri Fransa. Yani lokomotifi Almanya dersek Fransa'yı arkasına yazarız. Geri kalan Avrupa Birliği ülkeleri de bunun arkasına eklenir o trenin. Ondan dolayı böyle bir durumda şimdi Almanya'da işlerin iyi gitmiyor olması, Avrupa Birliği'nde işlerin iyi gitmiyor olması zaten küresel bazda sıkıntıların olduğunu sürekli konuşuyoruz biz. Hani bunda bir ABD tarafında da keza öyle. Ama <clears throat> şöyle bir durum var. Mesela Gazprom yarından itibaren, hatta bugünün saat farkına göre de olabilir, gaz akışını keseceğini, yavaş yavaş onun planlamasını, programlamasını yapacağını söyledi.
3 gün
Evet ve bu önümüzdeki zamanlarda, önümüzdeki günlerde, özellikle kış aylarında Avrupa'nın enerji sıkıntısıyla burun buruna gelmesi anlamına geliyor ki bunun farkındalar. Almanya kömür üretimine geçti. Oradan elektrik üretmek için daha elektrikli arabalar, Japonya'da daha da sıcak temaslar kuruluyor. Yani küresel bazda ticaret faaliyetlerinin rengi değişmeye başladı ve bağlantıları değişmeye başladı. Almanya Başbakanı keza parlamentosundan da geliyor. Bu kış yaşanabilecek işte petrol, gaz ya da enerji sıkıntısına yönelik şimdiden kısıntılara giderek yavaş yavaş kendimizi hazırlayacağız gibi bir söylemi var. Şimdi küresel bazda iyi gelmeyen ekonomik veriler var. Şöyle bir şey var. Evet, bizde işler kötü gidiyor. Kendi iç dinamiklerimizden de dolayı onu ayrı gene masaya yatırırız. Ama küresel bazda işler iyiye gitmiyor. Bir dokunulsa bin ağaç dilecek şekilde. Jeopolitik riskler devam ediyor. ABD tarafında tüketici güveni 103'lerde falan geldi, yüksek geldi. Bu kadar enflasyona ve bu denli faiz artışına rağmen tarım dışı istihdamın öncü verisi ADP bugün beklentileri çok karşılayamadı.
rağmen.
Bir yavaşlama, daralma oldu. Cuma günkü istihdam verisi önemli olacak ABD'de. Çünkü neden? Tamam, ekonomik büyümeyi bir şekilde daralma da şu anda ABD ekonomisi. Enflasyonla faiz arttırarak mücadelelerini ettiler. Enflasyonu biraz geriye çektiler. Ama üstüne basa basa ben bunu söylüyorum. Bu çünkü bir anda böyle yayınlarda, televizyonlarda, piyasada konuşulmamaya. Bu resesyonu biz bir unuttuk ya. Öyle bir şey yok. Resesyon hala kapıda yani. Resesyon olma riski çok canlı.
Tabii.
Yani böyle işte Fed'in agresif faiz artışı, evet agresif faiz artışına gidebilir ama Powell her zaman şunun altını çiziyor. Çok iyi sözlü yönlendirme yapabilen çok tecrübeli bir isim kendisi. İki şekilde piyasanın dinamikleriyle oynuyor. Bir, diyor ki enflasyonist durum ortadan kalkana kadar biz sert faiz artışına devam edeceğiz. Aynı paragrafın içinde, aynı konuşmanın içinde dönüyor bu sefer şunu diyor. Olası resesyon riskinde attığımız faiz adımlarını yumuşatabiliriz. Şimdi Fed demek ki hala bunu masadan kaldırmamış. Bu bir gerçek. Şimdi bizim önümüzdeki günlerde enflasyon ABD tarafında biraz gerileyebilir. Tamam. Zaten daha önceki yayınlarımızda da bahsetmiştik. Zirve seviyelerden hafif geri çekilebilir. Çünkü yani faiz arttırıyor 75-75. Bunun bir meyvesini toplaması lazımdı.
Onun dışında ekonomik daralma devam ediyor. Üçüncü çeyrekliğe girdi. PMI verileri tamam düşük geliyor ama 50'nin üstünde gene idare eder. İşsizlik oranı, tanınmış istihdam. Bu verilerde bir kötü gelirse ABD ne yapacak? Hop bu sefer faiz indirişine geçebilir. Çünkü ekonomik büyümenin şöyle de bir sıkıntısı var. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Ben de çok iyi biliyorum. Seçimler yaklaşıyor ABD'de de. Yani borsalar Trump'ın kazandırdığı, tabii borsalar Trump'ın kazandırdığı kadar kazandırmadı Biden döneminde.
Tabii 8 Kasım.
Sermaye bunu istemez. Küçük, orta, büyük ölçekli yatırımcı bunu istemez. Şirketler bunu istemez. Biden döneminde Nasdaq, S&P, Dow Jones dip üstüne dip, dip üstüne dip. Tamam. Küresel piyasaların da belli konjonktüründen dolayı da bu yaşandı ama bu oy da kaybettirecek Biden'a. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman büyümeyi teşvik edecek. Yani siyasi politik bir baskı da gelebilir. Fed de o kadar bağımsız değil, bakmayın yani. Hani herkes kendi birbirinin sırtını sıvazlıyor bütün dünyada. Bizdeki kadar değil tabii. Ama onlar da o kadar bağımsız değil yani.
Evet.
Şimdi öyle olduğu zaman yarın öbür gün büyümeyi teşvik edecek bir hamle yapılırsa bu sefer işte belki dolar küresel bazda kısmi kar satışı görebilir. Yoksa dolar endeksi de tavan tavan gider. Bu sert faiz artışlarında, agresif şahin tonda konuşmalarda dolar gene küresel bazda dolar kıtlığıyla karşılaşabiliriz 2-3 aydır ben zaten yineliyorum. Böyle bir sıkıntı özellikle gelişmekte olan ülke para birimleri açısından çok daha sıkıntılı bir süreç. Onu söyleyeyim.
Çünkü faiz artırdığın zaman Amerika'da sonuçta 109 dolar, sonra bir bakıyorsun 108, onunki 110, 110'lara kadar paritenin pardon çıkma ihtimali konuşuluyor.
Türkiye
O zaman dolar zaten ana vatanına gidecek. Dolar kıtlığı kapıda yani çok net belli görünüyor.
Evet. Kesinlikle yani ve şöyle bir şey var. Dolar borcu olanlar dolarla genelde biz ihraç ettiğimiz mallar ithal, yani euro ile doların tabii ki önemli. Bizim hani ham maddeyi dolarla alıp ithal sattığımızda euronun gelirini elde ediyoruz ama Avrupa Birliği'nde işler iyi gitmediği için euro ile dolar neredeyse bir seviyesine yaklaştığı için şimdi böyle bir durumda bizim ihracattan kazandığımız gelir euronun düşüşünden dolayı düşüyor.
Doğru.
İthalattan dolayı maliyetimiz doların yükselmesinden dolayı yükseliyor.
Çift taraflı vurgun var.
Yani biz iki taraftan da gol yiyoruz. Evet. Evet, biz iki taraftan da gol yiyoruz.
Ya sen futbolu çok seviyorsun. O kadar belli ki örneklerinden de zaten bir futbolla başlıyoruz.
<clears throat> Evet.
<laughs> Devam iki taraftan gol yiyoruz işte. Bunu bir maç gibi benzetsek falan. Ama çok güzel ironi yani bu.
Öyle ama.
<laughs>
Evet, çünkü iki taraftan yani ihracattan da artan maliyetler dolardan dolayı bir sıkıntı var. İthalattan da düşen eurodan dolayı gelir azalışı var. Şimdi bu gerçekten tüzel kişilerin, ithalat ihracat yapan firmaların bireyseli falan geçtim zaten. Yani ben ülke ekonomisi için bir özet derseniz hani bir cümle kur.
Hani vardır ya doktor şey der ya, hani bu saatten sonra ne yemek istiyorsa yesin, gezdirin, tozdurun, Luna Park'a götürün. Anlatabildim mi? O zaten bu saatten sonra Türkiye ekonomisine ne yemek istiyorsa yesin. Yani o keyifli böyle zamanlar dilerim. Çünkü bazı stratejik hatalarımız var.
Şimdi heh, kesinlikle.
Var yani.
Mesela şimdi şey dedin ya, dolar yükselmeye devam ediyor Amerika piyasalarında.
Var.
Muhtemelen işte bir 75 baz puan gene kapıda, hani 50 ya da 75 kesinlikle faiz artırımı var. Avrupa'ya bakıyorsun. Avrupa'da da diğer ECB'nin diğer yönetimdeki kişilere baktığın zaman onlarda da bir sıkı para politikasının yanında faiz artışından bahsediliyor. Avrupa'da zaten yüksek bir faiz artışı.
Minimum 75 bize.
Tabii minimum 75. Şimdi öyle olunca Euro kendi içinde dolarla mücadele ediyor. Şimdi bize geliyorsun, yani her şekilde dolar yükseliyor. Bir taraftan bir bakıyorsun böyle büyüme rakamları açıklanmış.
Evet.
Wow, harika falan, süper büyüdük. Dünyanın en büyük büyüyen ekonomilerinden büyüme rakamları. Peki nasıl büyüdün abicim? Kalkınarak mı büyüdün? Yatırım mı yaptın büyüdün? İstihdamını mı artırdın büyüdün? Ne yaptın? Yani ekmek sayısını mı artırdın? Ben şimdi mesela Barış sana bir hava atayım. Bir tane araba aldım aşağıda. Duruyor kenarda bir tane Ferrari. Allah ne güzel olurdu var ya. Ama araba, millet diyecek ki wow Sami zengin oldu kardeşim.
Değil mi? <chuckles> Vergisi yüksek.
Sami Allah söyletti. Sami zengin oldu kardeşim, bak Ferrari'ye biniyor. Bize ona benziyor. Benim değil ki o Ferrari. Borçla almışım Ferrari.
Evet.
Benim değil ki.
Evet.
Bankanın Ferrari'si. Şimdi Türkiye'nin biraz büyümesi de dışarıdan görününce böyle bir büyüme ama içi seni dışı beni yakar.
Ya evet, şu anda mesela 7.5 büyüme oranı açıklandı yıllık bazda ikinci çeyreklik. Güzel bir oran. 7.4 bekleniyordu, 7.5 geldi. Evet ama vurguladığınız noktalar önemli. O da şu zaten, nasıl büyüyoruz? Hani biz ne üretiyoruz da büyüyoruz? Yani şöyle bir şey var. Tamam, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son dönemlerde yaptığı müthiş bir zemin hazırlama nedir? Tarım koridoru. Ukrayna, Rusya, Türkiye arasında orada tahıl koridoru, tarım koridoru müthiş. Ama biz tarım ülkesiydik ya hani. Bize ilkokulda, ortaokulda ne öğretiliyordu? İç Anadolu bölgesi buğday, işte Ege bölgesi zeytin, incir, Marmara endüstri, <clears throat> gene zeytin, işte Akdeniz turunçgil, pamuk vesaire.
Pamuk, Akdeniz pamuk.
Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu hayvancılık falan. Biz bunları ortaokulda görüyorduk. Şimdi öyle bir şey yok. Yani ders müfredatlarında da anlatılmıyor çünkü yok öyle bir şey. Biz buğday ithal ediyoruz mesela, anlatabildim mi? Yani şimdi büyüyoruz ama nasıl büyüyoruz? Buğday ithal eden bir Türkiye coğrafyası var. Bir soru işareti. Ne üretiyoruz? Bizim şu anda büyümemiz, açık söyleyeyim, hizmet sektörü. Hizmet sektöründe çok iyiyiz.
Tabii.
Evet. Turizm bir nevi.
Bankalar, turizm ve banka.
Bankalar. Bankacılık sektöründe de iyiyiz. Avrupa'daki çoğu bankacılık sektöründen iyiyiz bu arada. Gittim hani orada da çalıştığım dönemlerde oldu, işte hesabımın olduğu bankalarda oldu, ne bileyim hani takip ettiğim, konuştuğum arkadaşlarım, kişiler de oldu ama bizim bankacılık sektörümüz gerçekten iyi. Tamam.
Onun dışında ne var şu anda elimizde? Başka ne kaldı? Bir de konut. O zaten Allah'ın emri, olmazsa olmaz konut.
Tabii. Olmaz.
Şimdi konut satışıyla konut yaparak büyüyen bir ekonomi, tarıma önem verilmiyor. Hayvancılığa önem verilmiyor.
İmalat sanayi dipte.
İmalat sanayi bitik. Tekstili burada üretiyoruz. İspanya'ya gönderiyoruz. Zara markası basıyoruz. Buraya geri getiriyoruz. 10 katı fiyatına satıyoruz. Yurt içindeki bireysel tüketiciye. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu mesela. Onun dışında ağır sanayi dediğimiz şey birçok kritik şey özelleştirildi. Yani hani bizden çıktı artık vesaire vesaire. Yani zaten fikir üretimi, bunun zikire dönmesi, ne bileyim işte startupların daha böyle teknolojik altyapılı startupların, onların bunların olması ve bunların desteklenmesi yok. Konut satışıyla büyüyoruz. Konut yaparak. Hizmet sektörü, turizm ve bankacılık. Tamam. Nereye kadar? Yani bu büyüme evet 7.5 çok güzel bir büyüme. Amerika ekonomisi daralırken Türkiye ekonomisi büyüyor. Uf, süper. Ama enflasyon nerede? Alım gücü nerede? Paranın değer kaybı nerede? Geçtiğimiz yayında sen çok güzel bir şey dedin. Develi oluyoruz biz her gün ve bunun bir adını koyalım artık.
Her gün.
Yani bunun bir açıklaması yok.
Tabii. Tabii.
Dışarı çıkın, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok ekstra. 300 ila 500 lira arası 2 kişilik 3 kişilik herhangi bir şey gidiveriyor. 300 lira 500 lira bundan 3 sene önce ne paraydı? Yani şu anda <clears throat> yani alım gücünün düştüğü, enflasyonun çok üst seviyelerde olduğu, düşük para biriminin olduğu bir ekonomiye bir de faiz indirerek geniş para politikasıyla piyasaya para pompalamak, küresel bazda artan doların karşısında, anlatabiliyor muyum?
Tabii. Çok zor.
Yani orada 3 nokta koymam gerekiyor.
Anladım ben. Çok zor.
Evet, evet.
Ya şimdi şöyle bak, kalkınmadan büyüyoruz.
Evet.
Üretmeden ve kalkınmadan büyüdüğün zaman bu büyüme kalıcı bir büyüme olmuyor kardeşim. Çok net yani bu.
Olmuyor.
Borçlanarak, tüketerek ve harcayarak büyüyoruz. Ve daha kötüsü tasarruflarımızı harcamıyoruz. Bizim olmayan paraları harcayarak, borçlanarak büyüyoruz. Bunu aslında bankalar da böyle yapıyor, şirketler de böyle yapıyor, kişiler de böyle yapıyor. Peki tamam, büyüdük diyelim 7.5, harika. Dış ticaret açığın olmuş bilmem kaç milyar dolar, 140 milyar dolar. Şimdi ilk defa faiz borcu ana para borcundan fazla.
Net rezervlerin ekside.
Net rezervlerin eksi de. Bir de bu arada bir net hata noksan. Yani 15 milyar dolar. Ya net hata noksan, bunu gayet böyle normal bir şeymiş gibi. Net hata noksanda 17 milyar dolara yakın para. Ya bu Ya ben bir patron olsam mesela, sen şu patronlarla çalışıyorsun. Mesela patron olsam bir gün kasayı açsam, kasada bir baksam böyle üf 14 milyar dolar para. Ulan nereden geldi bu para diye herhalde bir muhasebe müdürümü çağırırım. Gel derim ya genel müdür, gel bakayım gel. Nereden geldi bu para? Vallahi bilmiyoruz efendim nereden geldi. Ya nereden geldi? Gönderin kardeşim. Geldiği yere gönderin. Yarın başıma iş açar bu. Ya biz gelsin de nereden gelirse gelsin kafasındayız şu an. Çok normal bir şey mi yani bu?
Evet, biraz o kafadayız çünkü dövize çok ya değil tabii ki.
Sen finansın içindesin yani bu net hata noksanın hani bankalardaki görev zararının adı da değişti zaten.
Değil.
Onu da başka bir isim koydular. Yani isim değiştiriyoruz başka bir şeyden ama kötü bir şey ekonomi için. İyi bir şeymiş gibi anlatıyoruz net hata noksanı.
Ya şöyle bir şey var. Çok güzel bir örnek verdim. Bizim dövize ihtiyacımız olduğu için, cayır cayır döviz aradığımız için bir şekilde bizim gelecek güzel günleri görmemiz için bize dolar lazım olduğu için şu anda nereden gelirse gelsin kafasındayız. Evet, döviz girsin de tamam ama işte değil, öyle olmamalı.
Nereden gelirse gelsin.
Yani mesela benim hesabıma bir yerden 2000 lira gelirse ben o parayı geri gönderirim.
Tabii.
Bu ne, ben hani ne yaptım da geldi bu benim hesabıma para, faturamı kestim, ne oldu, ne yaptım yani anlatabildim mi?
Faturamı kestin. Faturamı kestin değil mi?
Böyle bir şey değil. Ha, yanlışlık olmuş üstüne yatayım. Böyle bir şey değil yani hani.
<laughs>
Anlatabildim mi? Hani bunun hesabı sorulur.
Ama şu an o vaziyetteyiz. Ben sana söyleyeyim.
Evet.
Benim hesabıma şimdi öyle bir para gelse var ya, unutur veririm onu. Öyle bir hazırım yani. O moddayım şu an.
<laughs>
<laughs> Bir ben mi kaldım dünyada dürüst adam ya.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim. Herkes o modda şu an.
Ya herkes o modda. Bir de şöyle bir şey var. Ben şunu da söyleyeyim. Bu ekonomi her şeyin temeli olduğu için aslında baktığımız zaman bu tarzdaki kötü gidişatın devam etmesi ahlaki bozulmaların, etik dışı hareketlerin de önünü açıyor. Çeteleşme, mafyalaşma, kolay yoldan para kazanmaya yönelik hareketler, bunların içinde işte silah, uyuşturucu vesaire bir sürü şey sayabiliriz. Yani o kötü şeyler, anlatabildim mi? Hani istemeyeceğimiz olaylar. Ve şöyle bir şey var. Dışarıda insanlar gergin, gergin yani gergin ve o gerginliğini bir şekilde yaşam mücadelesiyle sınadıkları için o sınanma esnasında etik, ahlak artık çok fazla bakmıyorlar, dinlemiyorlar. Kültürel yozlaşmayla birlikte, demografik yapının da bozulmasıyla birlikte ekonominin hadi içinden bir şekilde çıktık diyelim. Bu kültürel bozulmayı, ahlaki bozulmayı senelerce zor toplayacağız. O yüzden bizim el birliğiyle ekonomiyi düzeltirken aynı zamanda milli kültürel bir aydınlanma da yaşamamız lazım diye vurguluyorum bunu her konuşmamda.
Aslında çok da güzel bir final cümlesi oldu. Çok güzel bir final cümlesi oldu. Sen gelmeden önce Uğur'la beraber konuşuyoruz. Yönetmenimiz Uğur'la beraber. Dedik ki yani ikimiz de yani herkesin elinde bir bomba pimi çekilmiş bekliyor. Millet nasıl gergin, nasıl sinirli, herkes agresif, herkes birbirine böyle sevgisiz bakıyor. Yani gözler böyle bir şey olsa da şöyle patlasak da bir deşarj olsak falan. O modda şu an. Yani ekonomiyi düzeltebilirsiniz ama bunu düzeltmek çok zor. O yüzden Aynen altına imzamı atıyorum.
Çok zor.
Rakamlar 7,5'da olur, 10,5'da olur, 20,5'da olur. Ama rakamların karşılığında ne var? Ben cebimde görüyor muyum onun karşılığını? Önemli olan o, değil mi? Ya.
Evet, kesinlikle.
Barış'cığım çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde keyif aldım.
Dertleştik, biz gazımızı attık. Ben sana söyleyeyim.
Evet, evet, evet.
<laughs> Şimdi inşallah bizi seyreden sevgili kardeşlerimizin de birazcık gazını almışızdır. Bana diyorlar, ya diyorlar birader sen ne kadar güler yüzlü bir adamsın.
İnşallah.
Ben hayatta öyleyim çünkü etrafımda negatif insan tutmuyorum. Negatiflere diyorum ki gidin kardeşim, sizler psişist vampirlersiniz. Etrafımda dolaşmayın.
<chuckles>
<laughs> Beni bu negatif enerjinizin girdabına sokamayacaksınız diyorum. Neyse hepimizin dertleri sorunları var ama ya bir de ona yapsak tamam artık hiç bu yayınlar yapılabilir, ne küselim gidelim, dükkanı kapatalım, böyle bir dünya yok. Umudumuz var. Kılavuzumuz Atatürk'ün gençliğe hitabesi. Öpüyorum Barış'cığım seni. Görüşürüz.
Kesinlikle. Bir de tek ricam var, Nutuk'u okusunlar ya.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Heh.
Nutuk okunsun yani.
Hocam Nutuk'a gelene kadar ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gençliğe hitabe. Nutuk'u okuyacaklar da onu okuyacak millete kafa da yok yani. Almayacak çünkü o kadar yorgun ki beyinler. Ama yani gençliğe hitabeyi okumak en fazla 5 dakika alıyor arkadaşlar.
Evet, o da doğru.
Nutuk'u anlarım hadi.
Kesinlikle.
Nutuk ağır kitap, kaldıramayız şimdi. Survivor seyredelim ama yani şu 5 dakikanızı ayırın şu ey Türk gençliği diye başlayan, sonra da ne mutlu Türk'üm diyene diye biten şu nutku lütfen okuyun ve okutun. Benim diyeceğim bu. Başka da bir şey yok.